Selamlar arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte Gates of Olympus oyununda kasa katlamaya çalışacağız. Şöyle Max Bet'ten bir elli spinle başlıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Hadi güzel bir ödeme gelirse sevinirim. Şöyle milyonu bir görseydik en azından. Hadi oğlum, var mı free spin? Hadi oğlum. Hadi eritme bizi, eritme bizi. Oyna. Şöyle şansı açalım. Bir elli spin de böyle atacağım. Çarpan da yok adam akıllı. Görmedim yani daha. Çarpan falan da atsa iyiydi. Güzel. Var mı bir tane daha? Yok. Tamam. Dın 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 dın. Güzel. Devam, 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 devam. Evet. Abi mor. At bir çarpan. Atmadı. Şöyle elli binden aldığımız spinde böyle şeyler yaşanması hoş değil. Hadi oğlum. Hareketlere bir bak ya. yedi x.
Bak ya. Atma, çarpan atma ama. dokuz x. Çok kötü ödeme. Çok kötü ödeme bu arada. otuz dört bin zarar var yani. Öyle de. Gel bakayım, bir tane daha aldık. Güzel. altı x. İyi başladım. Bir tane daha attı, sekiz x. Totalde sekiz x. Şöyle bir on bir bin lira buradan geldi. Haydi oğlum. At abicim buraya. At abicim işte. Oğlum atsana ya. Hadi. Sonunda on dokuz bin beş yüz. Güzel, devam et. Taç geldi, taç geldi. Lan güzel güzel güzel. altmış bin lira. altmış bin lira buradan. Güzel taşları patlattık. Beklemiyordum, hiç beklemiyordum. Allah'tan patladı geldi. Devam et. Abi bir daha taç. At çarpana. At çarp. Çarpanı at. Çarpan at buraya. altı bin lira tambul var. Çarpan at. Allah belanı versin senin ya. Babacım atsana çarpanını ya. Allah Allah. on x burada. Az önce atacaktın işte. altı bine atacaktım bunu. yirmi yedi x. Abim beş bin lira daha tambul. İndir, indir. beş bin dört yüz elli. Çok güzelsin. İndir oğlum. Muazzam. otuz üç x var. otuz üç x var. Ne yaptın? iki yüz bin lira da buradan. iki yüz bin lira.
Muazzam. Muazzamsın oğlum. Sonunda be. Sonunda. Abi içim gitti o altı bin lira tumble atmadığında. Sonunda üç yüz yirmi sekiz bin lira para. Muazzam. Muazzamsın oğlum. Devam et. Dın dırırın, dırınt tınt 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 tınt. Oh, şu da bizim oyuna verdiğimiz harçlığımız olsun. Haracımız olsun daha doğrusu. Hani kazandıktan sonra hep alırız ya bir tane. Öyle bir şeyler olsun. üç yüz yirmi sekiz bin iyi paraydı ya. İyi para. Güzel. Milyonu göremedik ama olsun. Belki bu spinde görürüz diyeceğim de bu da çok ümitli gitmiyor ya. Tuhaf. Evet. Attın herhalde buraya. Güzel. iki bin lira tambul at buraya çarpanı. At buraya. Lan at oğlum ya. Sarı. Mor da geldi. Mavi mavi mavi. Mavi de geldi. Kum saati var mı? O da geldi. altı x de geldi. Çok güzelsin oğlum. En azından parasını çıkarttı. on beş x kırk dokuz bin yüz yirmi beş de buradan. Gayet iyi. yedi bin lirada karımız oldu. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.